İyi günler arkadaşlar. Bugün bir takipçimizin isteği üzere eski Türklerde kadının değerinden ve hitap şekillerinden bahsedeceğiz. Öncelikle sözcüklerden bahsedelim. Katun kraliçe kadın demektir. Ök anne demektir. Kunçuy prenses. Yutuz eş demektir. Eçe ve eke abla demek. Kelin gelin. Baltır baldız. İlik katunsa han eşi demektir. Eski Türk mitolojisinde kadın genellikle yaratıcı, koruyucu ve kutsal bir figürdür. Umay Ana bereket, doğurganlık ve çocukların koruyucu ruhudur. Ergenekon ve Bozkurt destanlarında kadın figürler soyun devamını sağlayan kahramanlar olarak karşımıza çıkar. Türk kadınları gerektiğinde savaş, savaşa katılır, ata biner, ok atar, devlet yönetir. Kamlar, şamanlar, baksılar genellikle kadınlardan oluşur. Töreye göre kadın mal sahibi olur, miras hakkına sahiptir. Kültigin Abidesi Doğu yüz on birinci satırdan bir örnek okuyalım. Türk budun yok bolmazun tiyin, bodun bolçun tiyin, kangım iltiriş kaganık, ögüm ilbilge katunuk, tengri töpüsinte tutup yügeri kötürmüş erinç. Anlamı Türk milleti yok olmasın diye millet olsun diye babam İlteriş Kağan'ı, annem İlbilge Hatun'u göğün tepesine tutup yukarı kaldırmış olacak. Yine otuz birinci satırdan bir örnek. Umay tek ögüm katun kutunga, inim Kültigin er at buldu. Anlamı Umay gibi annem Hatun'un devletine küçük kardeşim Kültigin er adını aldı. Devlete hükmeden anne, Kültigin annesi sayesinde er adını almıştır. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorum yapın, takip edin lütfen.